Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Bugün piar araştırmanın yapmış olduğu genel seçim anketini inceliyoruz. İlk olarak baktığımız zaman Anahtar Parti %0,3 olarak gösterilmiş. Tabi bu çok çok az çünkü baktığınız zaman Anahtar Parti şu anda 81 ilde teşkilatlanmasını tamamlamak üzere. Üstelik milliyetçi bir parti, yani milliyetçi seçmenlerden büyük bir oy potansiyeli olan bir parti. Bundan dolayı %0,3 çok çok az olmuş. Yani normalde baktığınız zaman zaten şöyle düşünün. 81 ilde hızlıca teşkilatlanmasını tamamlayabiliyorsa en az 200 bin 300 bin kişinin zaten oyunu almış demektir. Bu da aşağı yukarı %1'e yakın bir değer yapıyor zaten baktığınız zaman. Ondan dolayı biraz az gösterilmiş. Daha sonra Demokrat Parti %0,5. Yine aynı şekilde biliyorsunuz son zamanda onlar da kongrede tartışma yaşamışlardı bayağı. Hatta sonrasında iki milletvekilleri istifa edip CHP'ye geçmişti. Bundan dolayı da Demokrat Parti'nin artık yani %1'in üzerine çok çıkması çok çok zor gözüküyor. Daha sonra baktığımız zaman yine Deva Partisi %0,5, aynı şekilde o da yani şu anda herhangi bir faaliyetleri pek gözükmüyor. Sadece Ali Babacan'ın her hafta grup toplantısında yaptığı konuşmalar gözüküyor. Ondan sonra Büyük Birlik Partisi %0,6, tabi muhafazakar milliyetçi tabanını yine aynı şekilde korumaya devam ediyor Büyük Birlik Partisi. Daha sonra baktığımız zaman bazı anket firmalarının çok sevdiği Yerli ve Milli Parti'yi %1,1 olarak görüyoruz. Tabii şaşırıyoruz yani böyle bu durumu, yani neden böyle yapıyor bazı firmalar hala anlamış değiliz. Yani yorumlarda size bırakıyoruz bunun gerçekçiliğini. Ondan sonra Türkiye İşçi Partisi %1,1 olarak gösterilmiş. Normal yine aynı şekilde %1 ila %2 arasındaki oy oranını korumaya devam ediyor Türkiye İşçi Partisi. Daha sonra Saadet Partisi %1,2. Tabii bu normal gözüküyor. Yani Deva Partisi'nden ve Gelecek Partisi'nden daha yüksek alması gerekiyor Saadet Partisi'nin. Çünkü muhafazakar tabanı daha oturmuş, yani Saadet Partisi'nin tabanı daha konsolide olmuş durumda. Bundan dolayı %1 üstünde oylarını tutacaklardır yine diye düşünüyorum. Ardından İyi Parti %4,2 olarak gösterilmiş. Tabii şu andaki süreç tartışmalarından ötürü Serhat Dervişoğlu'nun yapmış olduğu sert konuşmalardan dolayı şu anda partinin oy oranı yavaş yavaş yükselmeye başladı ve yakın zamanda muhtemelen İYİ Parti'nin oyları da barajın üstüne çıkacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra baktığımız zaman Yeniden Refah Partisi %5,2 olarak gösterilmiş. Tabii ekonomik sıkıntılar sebebiyle artık AKP'ye oy vermek istemeyen muhafazakar seçmen Yeniden Refah Partisi'ne geçmiş gözüküyor. Daha sonra Zafer Partisi %6,1 olarak gösterilmiş. Tabii bu da normal. Yani hem süreç tartışmaları hem de ekonomik sıkıntılar nedeniyle AK Parti ve MHP'den kopan milliyetçi seçmen Zafer Partisi'ne doğru kayıyor. Bundan dolayı da oyları gitgide baraja yaklaşıyor. Ardından Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi yani DEM Parti %7,6 olarak gösterilmiş. Tabi bu süreç tartışmalarında eğer hani çözüm süreci başarılı olursa muhtemelen DEM Parti yine seçmenini konsolide edip %9, %10'a yakın bir oy alacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra MHP %9,3 olarak gösterilmiş. Artık zaten MHP'nin %10 üzerine çıkması çok çok zor. Çünkü hem süreç tartışması nedeniyle milliyetçi seçmenleri kaybediyor, hem ekonomik sorunlar nedeniyle aynı şekilde seçmenlerini kaybediyor. Bundan dolayı %10 üzerine çıkması artık çok çok zor gözüküyor.
Ve yine ilk iki partimiz her zamanki gibi AK Parti ve CHP. AK Parti %30,2 olarak gösterilmiş. Yani zaten normal çünkü ekonomik sorunlar aynı şekilde hem muhafazakar hem milliyetçi seçmen hem de çözüm süreci tartışmaları partiden kopmalarına sebep oluyor herkes seçmenlerin. Bundan dolayı da artık oyları %30 bandında dolaşıyor hep. CHP'ye baktığımız zaman ise burun farkıyla AK Parti'yi geçmiş birinci parti olmuş konumda. Zaten yerel seçimlerden bu yana hep CHP'yi birinci parti olarak görüyoruz. Zaten ikinci parti olduğu anketlerde de oy oranları çok çok yakın gözüküyor AK Parti'ye. Sizler de bu anketle ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha fazla videomuzda haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.